Güzel günler diliyorum sevgili izleyiciler. E, takı bölümündeyiz. E, takılar için e, beğenilerinizi aldığım zaman, gördüğüm zaman çok mutlu oluyorum. E, yeni fikirler geliyor aklıma. Beğenmeyi unutmayın, abone olmayı da unutmayın. E, şimdi zincir lazım. İrili ufaklı. Yaptıkça göreceksiniz. Bir de boncuk. Şöyle bir boncuk ve de küçüklüğü, büyüklüğü kristaller lazım. Şimdi şu modeli bir tanesini göstereceğim. Bunları iri zincirlerle gösteriyorum. Çünkü e, iyi görünsün diye. Küçük zincirler kullanacaksınız siz. Bu görünsün diye ben bunları kullanıyorum şimdi. Boynunuzun ölçüsü kadar şöyle ölçün isterseniz şuraya kadar zincir alıyorum. Şuraya papağan kilit takabilirsiniz. Takacaksınız daha doğrusu, takabilirsiniz değil. Şöyle burayı takmış gibi kapatıyorum. Şimdi bir çivili tel alıyorum. Bunları halkalı tel, çivili halkalı der hep karıştırıp <laughs> duruyorum bazı bazı. Ee, şimdi çivilisini alacağım. Bir tane küçük kristal geçirdim. Bir tane şöyle yapayım. Bunu da ikinci küçük kristali de geçiriyorum. Şöyle. Bu kesecek yeri çok az. Halka yapmak için yeterli. Yer bırakıp şöyle kıvırdım. Hafif geriye burkup kıvırıyorsunuz bunu. Normali bu. Bakın. Şöyle. Şimdi buraya şu daha iri daha iri halkadan bir tane açtım. Şuna geçirdim iri halkayı. Şu boncuğun ucundaki kıvırdığım halkaya taktım. Daha küçük zincir halkasını da buraya koydum. Bunlar daha küçük zincir halkası olabilir. Bu şekilde de olabilir. Sonra şimdi ne yapıyorum? Ee, şuradan bir tanesini taktım.
Bir tanesine taktım. Şu papağan kilidi daha sonra taksanız da olabilir. Şimdi şöyle taktım. Bakın birisi e, yüzeysel duruyor, birisi dik duruyor zincirlerin. Birisi yüzeysel, yatay yani, birisi dik duruyor. Şu her birini buraya bir tane koydum. İkincisini buraya koyacağım. Aynı şekilde yapıp bakın bu hazırlanmış hepsi. Şöyle çok güzel bir kolye oldu. Zarif oldu. Bazılarını ben yaptıklarımı seviyorum, bazılarını beğenmiyorum. <laughs> Bakın aynı şekilde e, küçük e, zincir, şu zincirden olabilir burası. İri zincir. E, burada kristal, inci, bu şekilde hepsi aynı yapacaksınız. dört, sekiz, dokuz tane yapmışım. Şöyle şuraya iki tane iri zinciri gene bir küçük zincirle birleştirdim ki yatay olsun diye. Tamam, anlaşıldı herhalde bu. Şimdi bir sürü modellerim var. Bunları sadece yapmayacağım, göstereceğim. Çünkü teknikleri aynı hep. Bakın şöyle. Bu da çok şık bir kolye oldu. Şöyle göstereyim. Bakın. Yıldız gibi duruyor bütün şeyler. Şöyle. Düzgün koyarsam yere. Evet, şimdi oldu. Bakın şuraya iki zincirle birleştirmişim. bir, iki, üç, dört zincirle, bir, iki, üç, dört, beş, altı zincirle ikişer ikişer arttırmışım. O kadar çok modelim var ki ben mi yaptım, <laughs> başkası mı yaptı bilemiyorum bazen. Gene aynı şekilde azalarak devam ediyor. Şu en küçüğü iki zincirli, iki halka zincirli. Tekrardan dört, altı, dört, iki. Gene aynı bu şekilde buraya e, her bir yatay halkaya koyuyorsunuz. Şu dikey halkalar olmuyor. Onun için bu şekilde güzel bir şekil. Aynı modeli siyahtan yaptım. Bakın ne kadar şık, güzel duruyor, zarif duruyor. Bence bunlar. Siz de herhalde beğeneceksiniz, bilmiyorum ama benim gözüme çok güzel geliyor bunlar. Bunu da şöyle koyayım.
Şunu göstermem lazım. Bir büyük halka alacağım. Şöyle halkada yapabilirsiniz. Şöyle zincirde de olabilir. Gene bu şekilde boynunuzun ölçüsüne göre yapacaksınız. Şunu da şöyle dönmesin diye bu şekilde topladım. Şimdi şöyle aparatlar var. Şöyle bunları her birini bir yere arılar, kalpler çok güzel yapabilirsiniz. Şimdi buraya önce nasıl yapacağımızı, monte edeceğimizi göstereceğim. Şimdi şundan üç tane zincir alıyorum. bir, iki, üç, beş. Önce beş tane, bir, iki, üç, dört, beş taneyi göstereyim. Şu yatay halkanın birine böyle koyduktan sonra bu zincir biraz yumuşak, hemen çarpılıveriyor. Evet. Bir tanesini buraya koydum. Çok basit ama dikkat isteyen bir iş. Bakın iki yatay, ortada dik var. Şunu şimdi şu bir dik dik. Üçüncü diki alıyorum. Şundan sonraki şeye bakın, aynı şekilde koydum. Bakın nasıl oldu. Şöyle düzgün gösterirsem anlaşılacak. Şöyle. Bir tane daha beşli alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Şu şundan aynı bu üç, beşin birinin buraya girdiği yerden aynısını buraya koyuyorum. Öbür ucunu da gene şöyle dikey döndürmeden açık yerine açıp gene bir sonraki halkaya takıyorum.
Tamam. Şimdi böyle bakın. Üçlü, üçlü oldu. Şurada da bakın küçüklerde görünmüyor. Şöyle e, araya da şimdi kaç tane yapmışım? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane de aralarına koyacağım şimdi. Yani zincir halkası bunlardan daha küçük olacak. Bu görünsün diye yapıyorum. Tekrarlayayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. altı ya da yedi. Hangisini isterseniz. Bunları da şu aynı zincir halkasının, bakın bu da buraya girmiş, bu da buraya girmiş. Aynısını buraya taktım. Bakın anlaşıldı herhalde. Görünüyor mu oğlum güzel? <laughs> Evet, şimdi bunu aynı şekilde buradan buraya kadar devam edeceksiniz. Şimdi bu şeylerden şöyle kristal, şunu da şu kristallerden alıyorum. Ne isterseniz burada tek kristal yapmışım. Bu benim hoşuma gitti çünkü. Bir de değişik şeyler. Şimdi şu bir tane kristal kestim. Halka yaptım. Şimdi bunun ucuna bakın şu ikili şeyler var ya, aynı eşitlikte beşli yapmıştım. İlk yaptığımız. Ona bunu geçirdim. Buna bunu geçirdim. Şuraya da e, bunlar halkalı olanlar var. Halkalı olanlar yoksa genelde hepsi halkalı gibi. Şu istiridyeyi şurayı açıyorum. Şurayı açıyorum. Bu metal aparatı geçirdim istiridye. Hepsi çok değişik. Kalpler var, arılar var. Gördünüz mü? Kısaya şeyleri koydum. Kristalleri şuralara, buralara da metal aparatları koydum. Yani çok basit ama biraz dikkat isteyen bir iş. Ee, şimdi yapılmışı burada. Bakın ne kadar zengin. Araya da şeyleri dönmüş, kısalmış. Ee, bir kristal, bir aparat. Bakın çok taksam gözümde görünüyor mu acaba? Görünüyor mu? Şöyle çekeyim. Ha, tamam. <laughs> Çok basit, sizi çok oyalayacak ama yaparken çok zevk alacaksınız. Bunlar yani ben bir değişikliğim yok. Hepimiz aynı insanız. Benim çok hoşuma gidiyor. Bir de şu ayrı aparat model olsun diye bunu gösteriyorum. Bu da değişik bir model. Model olsun diye gösterdim. Böyle bağlanacak şuradan. Evet, şimdi bir tane bir modelim daha var. Bu da aklıma geldi. Ters duruyor. <laughs> Aklıma geldi, deneyeyim diye denedim ve de çok beğendim. Şöyle aparatlar var. Şöyle metal aparatlar var. Bu şekilde herkesin bildiği, bu her yerde satılıyor zannediyorum. Bunlardan bir tanesini çivili tel aldım. Şöyle daha irice bir kristal koydum. Bunun içinden geçirdim. Şöyle hafif çekip biraz uzunca bırakıp döndürdüm, kestim. Aynı diğerleri gibi halka yaptım. Şimdi on iki tane halka yaptım. Bunlar hazır hepsi. İri bir halka alıyorum şuradan. Şöyle bir metal sağlam bir halka alıyorum. İpimi bulabilirsem. Tabii ki her seferinde karışır. <laughs> Bu şekilde aldım. Çok zor bir halka. Hafif böyle yuvarlatıyorum iki ucunu. Çok kolay şekle girer böylece. Şimdi bunları ne yaptım? Bunları bu şekilde hepsini bu halkaya geçirdim. Tane. Ben hesapladım. on iki tanesi çok tamam iyi geldi. Onun için buna da on iki yaptım. Şimdi şöyle çok sıkı tutarak kapattım. Bunu ne yaptım? Şöyle bir karton kesip üstüne bunu yapıştırdım. Şöylece bakın yapışıyor. Çok rahat yapışıyor. Bu da bir kolye oldu böylece. Nerede daha iyi görünüyor? Burada görünüyor değil mi? Şöyle. Bakın çok değişik, çok kolay, çok şık bir kolye çıktı ortaya. <laughs> Çok hoşuma gitti. İyi günler diliyorum sevgili izleyiciler. Tekrar görüşmek üzere. Şansınız bol olsun.